Hamiyet-i diniye, hamiyet-i milliye, sadakat-ı vataniye. Kurtuluşumuzun reçetesi olan bu düsturlar Ak Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Hüdapar'ın bir araya gelmesi bulmuştur. Sayın Erdoğan'ın başkanlıktan ve Ayasofya'dan sonraki elde ettiği en büyük üçüncü zaferi budur. Doğrudur.
Efendim biz burada bir sual edebilir miyiz? Biz bu suali birkaç gündür niyetlendik yapmaya ama şimdi burada Sayın Başkan Erdoğan'ın yaptığı en büyük başkanlık Ayasofya'nın açılması ve bunu üçüncü olarak sayıyorsunuz. Buradaki hikmet ne? Buradaki en büyük şey ne?
Hikmet şu. Hikmet şu. İngiliz Türkiye'de oynadığı en büyük oyun şu. Parçalama. Her yerde yapıyor da esas Türkiye üzerine oynadığı en büyük oyun bu. Parçalama. Yani mesela milliyetçiyi dindarla birbirine düşman ediyor. Yani vatanperverlikle dinperverliğin birbirinden ayrılması mümkün değil. Ama Türkiye'de 100 senedir bunu ayrı tutuyor. Hatta bunun çok acı şeylerini gördük. Biliyorsunuz Metin Yüksel Müslüman birinin eliyle öldürüldü. Öyle değil miydi? Ha. Bunun çok acı şeylerini gördük. Yani ondan sonra Alevi-Sünni çatışması çıkarıyor. Bilhassa dindarlığı öne çıkaran grupla, insanlarla milliyetçiliği öne çıkaran, yani bunların ikisi de hem dindar hem milliyetçidir. Ama biri dindarlığı öne çıkararak milliyetçi, biri milliyetçiliği öne çıkararak dindar. Necip Fazıl milliyetçiliği, Serdengeçti milliyetçiliği, dindar milliyetçi bunlar. Bir de Bediüzzaman dindarlığı, Mahmud Efendi dindarlığı ilahir. Bunlar hem dindarlığı öne çıkaran milliyetçi, bunlar da milliyetçiliği öne çıkaran dindar. Bugüne kadar İngiliz oyunuyla bunu düşman etti birbirine. Ve <clears throat> bilhassa bazı dindar gruplar, Nurcular da buna dahil, bu oyuna geldiler. Bu oyuna geldiler. Şu anda Erdoğan'ın elde ettiği en büyük başarı dindarlığı öne çıkaran milliyetçilerle milliyetçiliği öne çıkaran dindarları bir araya getirdi.
İngiliz'in müthiş oyununu bozdu. Hüdapar dindar. AK Parti dindarlığı öne çıkaran milliyetçi. MHP milliyetçiliği öne çıkaran dindar. Bu üç grubu buna Refah Partisi'ne dahil edebiliriz. Benim aklıma gelmedi o. Bunu dindarlığı öne çıkaran hareket olarak bunları bir araya getirdi. Bu Türkiye'de İngiliz'in bütün oyununu alt üst etti. Başkanlığı getirmekle dahili İngiliz idaresini ortadan kaldırdı. Ayasofya'yı açmakla bütün dünya devletlerine biz müstakil bir devletiz mesajı verdi. Biz devletiz. Ayasofya açılana kadar bu yoktu. Ayasofya açılmasıyla bütün dünyaya mesaj verdi. Dedi ki biz devletiz. İstediğimizi yaparız devletimizde. Şimdi dindarlığı öne çıkaran milliyetçilerle milliyetçiliği öne çıkaran dindarları bir araya getirmekle milleti barıştırdı birbiriyle. İşte şimdi bazılarının dediği gibi İngiliz düşünsün. Bazıları öyle diyor. İngiliz düşünsün. Onun için üçüncü büyük zaferidir bu. Ve çok mühimdir. Öteki ikisine denk bir muzafferiyettir bu. Allah razı olsun. Üçüncüyü bekliyoruz. 5816'yı kaldırmak. Onu da kaldırırsa evet.
Efendim, eskide bir sohbetinizde dindarların başına bir adam geçirdiler. Milliyetçilerin başına bir adam geçirdiler. Bir de sağcıların başına bir adam geçirerek böldüler demiştiniz.
100 senedir öyle idare ediyorlar işte.
Bu bitti mi efendim şimdi?
Bitti. Allah'ın izniyle bitti. Sulh. Yani CHP'ye karşı, yani İslam dininin karşısındaki demokratik laik din cephesine karşı İslam dininin cephesini birleştirdi. Çok mühim mesele. Bunun semerelerini daha ileride toplayacağız inşallah.